Ya dil tamamen görünmez olsaydı ve kelimeler yerine sadece duygular hissedilseydi? Birini dinlerken kelimeler havada kaybolur ama kalbinde o kişinin hislerini doğrudan hissederdin. Küslükler, yalanlar ya da yanlış anlamalar neredeyse imkansız olurdu. Çünkü her söylenen gerçek duygularla birlikte aktarılırdı. Sevgi, öfke, üzüntü ya da coşku, hepsi anında karşı tarafa geçerdi. Bu dünyada insanlar kelimeleri manipüle edemez, samimiyetsiz davranamazdı. Politikacılar, liderler ya da sanatçılar, herkesin gerçek niyeti ortaya çıkardı. Ancak bu, mahremiyetin de kaybı anlamına gelirdi. Duygularımızı saklayamaz, kişisel alanımızı koruyamazdık. Belki de insanlar duygularını gizlemek için yeni yollar geliştirirdi. Belki de duygusal savunmalar yeni bir dil haline gelirdi. Peki ya aşk? Bir bakışta, bir gülüşte, kelimelere gerek kalmadan sevgiyi hissetmek mümkün olurdu. Bu görünmez ve duygusal dil, dünyayı daha dürüst ama aynı zamanda daha kırılgan ve karmaşık bir yer haline getirirdi. İnsanlar birbirini daha derinden anlar ama aynı zamanda duygusal yaralar daha çabuk açılırdı. Böyle bir dünyada iletişim tamamen yeni bir boyut kazanırdı.